Tebrik ediyorum. Onu gözlerden öpüyorum. İnşallah hep beraber bu zaferi 31 Mart'ta da ne yapacağız? Şekillendireceğiz. Hoş geldin Abdülaziz. Aslında baktığımızda bugün bütün İslam alemini birbirine düşüren emperyaller AK Parti üzerinde de çok ciddi manada siyasetler yürüttüler. Buraya geldiğiniz için de ben sizlere teşekkür ediyorum. Bu ferasetinizden dolayı, bu yaklaşımınızdan dolayı. Değerli gençler, el ele vermeliyiz. Gece gündüz sahalarda çalışmalıyız. Urfa üzerinde de bir takım oyunlar oynanıyor.
Bizler şu ana kadar yaptığımız hizmetler gelecekte yapacağımızın teminatıdır. Ama şunu özellikle ifade edeyim. Biz hizmet ederken evet yol yaptık, kaldırım yaptık, park yaptık, kültür merkezi yaptık, çok amaçlı salonlar yaptık, semt sahaları yaptık, müzeler yaptık, kitap okuma salonları yaptık, yaptık da yaptık. Ama en önemlisi ne yaptık biliyor musunuz? Vallahi gönülleri de yaptık. Gönül aldık. Gönül belediyeciliği yaptık. Bizden olsun olmasın, bizim partiden olsun olmasın. Kimseyi ötekileştirmedik. Başka partide de olsa, bizim yanımızda olmasa da biz onu da kucakladık. Aynı hizmeti ona da götürdük. Hizmet konusunda adaletli davrandık. Kimseyi kendimizden ötekileştirmedik. Kimse bu bizden değil de işte buna hizmeti götürmeyelim demedik. O belediye başkanının sizlere olan bakış açısı, belki sizlere olan hizmeti, sizlere olan adaletli yaklaşımıdır belki sizi buraya getiren. Eğer biz size karşı olumsuz olsaydık, biz gittiğimiz her yerde sizleri ötekileştirseydik, vallahi bugün buralara gelmezdiniz. Ben bundan dolayı da şükürler olsun diyorum ki bizim öncelikle bu düşüncemiz, bu misyonumuz, bu vizyonumuz biz sizi kendi yanımızda, aynı ortamda buluşturmaya vesile olmuş da ben buna şükrediyorum ve Abdülaziz kardeşimle birlikte bizi bugün mutlu ettiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.
Davamızın bu anlamda yetiştirmiş olduğu nadide başkanlardan Sayın Metin Baydilli, kendisi Şanlıurfa İl Gençlik Kollarından gelip Şanlıurfa'nın göz bebeği olan Karaköprü ilçesinde yaklaşık 8,5 yıldır hizmet vermekte ve Cumhurbaşkanımızın onuruyla ve Şanlıurfa İl Başkanımızın tensipleriyle bu görevi layıkıyla ve başarıyla sürdürdüğü için kendisine yeni projeler yapabilmesi ve yeni kazanımlar ilçeye kazandırabilmesi için yeniden imkan verildi. Ve biz genel merkezimizin başkanımıza aday gösterirken aslında gençliğe, teşkilatçılığa ne kadar önem verdiğine bir kez daha şahit olduk.
Deva Partisi'nden yanlıştan vazgeçerek AK Parti'mizle birleşmek üzere ailesiyle, gençlik kollarıyla ve sevenleriyle beraber davamıza, partimize katılım gösteren Abdülaziz Aslan kardeşime bu anlamda teşekkür ediyorum. Ve siz değerli misafirlerimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Gönlümüzün üzerine, başımızın üzerine hoş geldiniz. Bizim gönlümüzde inşallah diğer gençlik kollarındaki kardeşimizle Abdülaziz kardeşimizin yeri birdir. Bu saatten sonra birlik, beraberlik ve güven içerisinde inşallah zafere doğru birlikte çalışacağız.
Detaylı bir araştırma yaptık ve Metin Başkan'ın Karaköprü'de yaptığı projeleri göz önünde bulundurduk ve gençlere verdiği değeri anlamış olduk. Bu yüzden bizim bir tarafta olmamız gerekiyordu. Baktık ki Metin Başkan gençlere değer vermiş, önemli projeler sunmuş. Bu yüzden Deva Partisi gençliği olarak Metin Başkan, AK Parti Karaköprü Teşkilatı tarafında olmamız gerektiğini benimsedik. Ekip arkadaşlarımızla birlikte bu kararı verdik.
Bizler taraf bir evimiz olursa burası sizin eviniz. Hepinizi bekleriz. Her dakika size kapımız açıktır. Biriz, birlikteyiz, bir aileyiz inşallah.